Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir. Burada bugün iki adet tahta base var abi. Şu muydu? Değil, şu tarafta.
2 adet.
İki adet tahta base var. Alev makinesi basıyoruz. 330'da yakıtımız var. İnşallah ikisine de gireriz. Şuradaki taş base'in ön tarafını hemen bir yakacağız hemen alevle. Bir dakika, çatısı ne bunun?
Çatısına bakalım.
Çatısı da mı taş? Çatı taş da mı lan bunun?
Ama ana yeri olabilir. Ana yerine patlayıcı mermi basamayız. Çünkü bir çatısına çıkalım.
TC yok.
Çünkü bu adama giremeyebiliriz. Bir bakalım şu aradan.
Kapısı yok gibi. Burası.
Açık mı? Kapısı yok. Kapısı açık mı?
Sandık, şurayı yakıyoruz abi direkt ya.
Hiç uğraşma.
Abi inşallah bu karedir.
Bu kadar ya, sandık gördüm ben, bir de kapı açık gördüm. O ne ya?
Bir tane şu sağdan mı bir yer vardı ya aşağı.
Ya boş ver, bunu bir ekleyelim.
Aynen bundan sağlam çıkacak diye düşünüyorum. Ben bir şuradan bir harle.
Amacımız kükürt değil, sadece taş da. Yani kükürt çıksa da güzel olur çünkü yakın zamanda raidler gelecek.
Oy. Hedefim şu şuradaki eleman.
Bas bas bas.
Hedefim şuradaki elemanları eklemek.
Ya.
Abi hadi.
Güzel gidiyor. Bir tık sol köşesin. Sol üst köşe. Yanar bunlar.
Öyle yakıtla yanar inşallah.
Yanar yanar.
Bak önce şunlar şurada küçük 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 base'leri yıkıp şu tepeye bir yere veya bu şu an olduğumuz araziye bir adet base çıkacağım. Kocaman bir base.
Bu ne ya?
Şu an şu bizim base'imiz. Bu kasma base olacak büyük ihtimalle. Yeni base çıkarız yeni sezona. Abi yanacak mısın ya? Bana çok yakıt harcatma.
TC'yi de atacağız daha. Bak bir kalmasın. Heh. İkili raf var. İki kapıymış bu arada.
Giremez.
Metal iki kapı. İki sandık ahşap. Yes. Çok rahat girdik. Yeter yeter yeter. Sandıklara. Uy, full sandıklar. Şey al.
Türk aklına bak, direkt eti alıyor.
Abi yemek önemli ya.
Propanları al, propanlar önemli, kazmayı da al. Of.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oy, çok güzel bence bu arada. Yani OP. Kazma baltayı al, ben onlarla ev rekliyorum. Ters bu arada. Tak yere ortaya. Adamdan kaç tane revolver çıktı o? Bandana. Zaten bandanaya çıkaracak. Eldiveni giy.
Bandana da elbise olarak kalabilir.
Tam kalsın. Kapı kırıldı mı? Aa, yetmemiş.
Nasıl?
Araştırmanın içinde Allah bilir kaç oda var. Mermiyi öğrenecekmiş. Aa, öğrendim bak. Niye bunu mu sıkacaksın?
Üstünde yer açmak için.
Mermi mi dayasak lan kapıya? Tam yeter. Çok fazla sıktın. Yetti. Ve ana kasa.
Kaç kişiler ya?
Yatağı yok adamın base'te.
Bu nasıl?
Base'de yatağı varmış.
Var işte. Da adam yok. Ya şeytan diyor git şuradan rush şey ya.
Abi bu kahve kutuları ne ya?
Adam drop çözmüş ya.
Belli. Bu ne? Bu ne? <laughs> Adam fırını doldurmuş. Oo, mermi. Set. Abi bir tur git gel ha. Bir tur git gel yap.
Hocam şimdi peki güzel soru, buradan nasıl çıkacağız?
Ver.
Yok tamam çıkarım ben ya.
Büyük yap. Base'te şey var. Kilit açık. IT'si açık. Oo, mükemmel.
Çete ama. Merdiven bas abi.
Odun. TC'den al.
Nasıl odun yok üstümde?
Tabii yok.
Aha. Görmedim.
TC'ye bakar mısın? Mükemmel ya. Tam da taş kasmaya çıkacaktım. Gerek kalmadı. Bir tane bassan yeter.
Şunu at. Hocam üstüme şu barut.
Şimdi metalleri al, metalleri al.
Metal alalım. Zaten git gel yapacağız için sıkıntı değil.
Bu sunucu hiç wipe yemiyor. Çok güzel bu sunucu.
Allah'tan BP yapmamış. Diğer basit.
Ver bak, çıkılır buradan ya.
Abi hayır ya, boş ver uğraşma ya. Kaç saniye bu normalde? 60 saniye maşallah.
Niye o kadar ki?
Ben de şu arada şunu kırayım. Aa dur, aklıma bir şey geldi.
Maşallah. Da yatak atacaksın da 240 saniye oluyor süresi yani.
Ha mantıklı.
Git gelirsin.
Hocam ben yarım dur.
Bandanayı at 2 saniye. Merdiven geldi.
Benim bir iki tane sandık basmam lazım. Pardon, yanlış yaptım.
Konserve biliyor muymuşuz biz?
Ben biliyorum.
Niye sandık basıyor?
Anlarsın şimdi ne yapacağımı.
Base atacağım. Güzel.
Abi git ya yapalım. Abi yakıt harcadık.
Adam
Bence yakıttan daha fazlasını kazandık sonuçta yani.
yakıt kasılır. Da bu silahlar nasıl kasacak? Ne o?
Ne helisi bu?
Nakliye elisi.
Ciddi sandık helisi çok iyi.
Hiç gerek yok. Yani her şeyi biliyoruz yani.
Aynen abi. Roket atar.
Neyse bunları toplarsın.
Pardon abi. Bir bildirim geldi, pardon. Devam edelim. Adam Allah'tan.
Bir koysan da.
Aynen. Şuraya kazma baltaları at.
Silahları at. İçeri aha analog. Artık Rebo çıkabilirim.
Hocam şimdilik şunları bir atalım. Şunu ver yanıma. Diyeceğim hocam şunu da bir atıp bir dakika.
Bir tane çekiç basabiliyor musun? Base'de zaten şey vardı pardon. Bir tane Rebo al aynen. Bence gerek yok, mermisi var içinde zaten.
Çekiç var mı? Aa bu sandık.
<laughs> Mükemmel attı sandı.
Aynen o diğer sandıkta bir sıkıntı oldu. Bir tane küçük, bir iki tane.
At.
Zaten oraya kadar zor geleceği için sıkıntı değil. Bir tık büyük çıktım base, fark ettim.
Keşke... Ha yok tamam.
Hemen gidelim şu base'e devam et. Daha bu base zaten alacak çok bir şey kalmadığı için sadece TC'nin oradaki sandıktaki yeri alıp çıkacağım.
TC'nin oradaki sandıklar bir de revolver falan.
Revo yok orada hiç.
Var, iki tane var.
Ben attım bazılarını.
Yok orada revolver vardı, ben yanlış görmediysem.
2 adet de ahşap şeyim var. Burada bir şey kalmadı. Çok iyi. Burada bir şey yok. Şunu alalım. At hocam şunu.
Şey ahşap şeyi al yeter.
Aynen. Halat istiyor bu. Dur hocam. Sonra hazmat al. Şu revoları al. At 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 at.
Oku al, oku. Üstünde zaten var steklenir.
Aynen üstümde aynen steklensin. Şunu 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 şunu.
Aha 9 düşük kaliteli yakıt.
Aa, fırını alabiliyor musun? Bir tane daha fırın olsun base'te.
Hocam bana bir tane çekiç lazım şimdi.
Araştırmayı da al.
Aynen, belki lazım olur diye belki alacağım. Şu fırını alıp diyeceğim de gerek yok fırını alma.
Sandığını da alabilirsin adamın.
Yok ya, almaya gerek yok onları.
Niye?
Araştırmayalım çünkü araştırma orada istediği için. Onunla bir daha uğraşacağım.
Şeyi de al.
Yok yok.
Fırını. Düşük kaliteli istiyor.
Tamam. Yok yok uğraşma.
O zaman skinli mazbutu var.
Veya çaldı birini.
Ya o da olabilir. Biz geçen sezon 5 tane çaldık.
Abi şurada bir tane daha base var. Hemen onu da bekleyelim. Şey, yakıtları alıp şimdi.
Onu ben baltaya renkledim.
Acaba yeter mi ya? Kaç yakıt çıktı bu adamdan? 130 var.
Yetmeyebilir. Evet, taş lazımdı. Taş ihtiyacı bitti.
Dur hocam şunu. Dur ya.
Aa, oraya at bak, kapının aşağısını aç.
Yer açın. Dur dur. Yo. Basede yer açalım abi. Buraya da bir sandık.
İşte adamın sandıklarını alsaydın.
Yok yo. Uğraşmayacağız ki.
Tam diğer base'e geçelim. Yıktı al.
Daha içeride yakıt vardı ya bizim basede.
Yoktu. Ham petrol olarak var.
Yok yok. Direkt yakıt vardı. Ben hatırlıyorum.
Nasıl? Nerede? Kumaşın birazını at.
Ben iyi hatırlıyorum. Dur hocam şu taşlı metalleri TC atayım da. Şimdi bir daha beklemesin.
Odun da al. Fırınları kökle.
Biz gelene kadar yeter onlar.
Bu sönmüş bile.
Ben hatırlıyorum ya bir yerde yakıt vardı.
Hepsini aldım. Şu kükürte bakar mısın?
Ha.
<laughs>
Tamam buraya niye bu absürtleri koydun?
Ne yapayım? Base'te yer yoktu. TC'ye sığacakları attım buraya. Komponentlara bak ya.
Bir dakika ya. Kaç dakika bize 139 yeter mi?
Ya keşke gördüğüm hayvanları kesseydim ya. Hayvan yağı çıkıyor ya. Veya düşük kaliteli kasacağım.
Acaba yeter mi? Bir yaksam mı ya?
Nereye? Nereye diyorsun?
Dur göstereyim. Tek kapı da olabilir. Bilmiyorum anam.
Ben orayı yıktım diye hatırlıyorum.
Bir dakika, bir kapı kaç yakıta gidiyor?
60-70 diye biliyorum ben. Bir şırınga mı bassam? Veya bandaj.
Bir dakika, bu değil.
Bunu ben <laughs> baltayla girdim ben bu adama.
Bir tane adam base çarpmış lan.
<laughs> Hayır şey.
Dur, bir tane kocaman vardı. Yuvarlak.
Aha. Solda var bak bir tane.
Bu muydu? Hayır ya, üstünde şeyler meler, kerpiçler merpiçler vardı ya. Dedin ya sen güzel base.
Ha sağda sağda sağda. Sol bak bayırda.
Ha şu. Ha bunu diyorum, tek kapı mı bu?
Da üstü açık ya. Üstü açık gördüm ben bunu.
Niye bu adamın üstü açık? Aynen doğru söylüyor. Niye bunun üstü açık?
Ve ahşabı var.
Dur şunu şuradan kıralım 10 saniye.
Alt merdiven. Bak inşası da var. Yok girmeye gerek yok. Bir öyle atla arbalete. Ne saçma sapan bir base bu. Yakalım. İnşallah düşük kaliteye çıkar.
Yok abi.
Yeter. Niye bu yanmıyor?
Bu basette ne var? Benim anlamadığım o. Kapısı nerede lan bu basenin? İç kapı.
Şey basası yapmayı denemiş. Rufu kapılı olan bir basa yapmayı denemiş.
İşte.
Yeter bu kadar yeter. Yanıyor hatta, yandı yandı. Odun çıkacak sadece. Bu ne ya? Neyse sur çekeriz. Beşte inanın. Soldaki sandıklara baktın mı?
Abi base'te hiçbir şey yok. Adam bile yok bu base'te oğlum, öyle diyeyim sana.
Bari öyle atla düşük kaliteli.
Allah'tan üstü açık. Abi bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. TC3 kasacağız abi. TC3'ü kasacağız. Ondan sonra patlayıcı madde, C4 roket, bayağı bir şey basıp buradaki bütün her yer, bütün küçükleri raidleyip.
Bütün her asıl hedefimiz şu büyük bir tane rüzgar türbünü var.
Aynen abi. Asıl hedefimiz ya ilk hedefimiz şu anda şunu patlatamayacağız ilk olarak.
En azından diyoruz ki biz küçükleri raidleyelim. Küçüklerden bayağı bir şey çıkartmayı bekliyoruz. Çünkü adamın basesini taret maret de dolu bakın.
Ama şöyle bir şey de var. Adam suru iki kat yapabilir. Bence düşük kaliteliyle yakalım direkt. Bence ilk buna girelim. Adam çünkü dışına taş sur çekebilir.
Abi yani bizim şu anki hedefimiz patlayıcı madde veya mermi basıp bu adama C4'lerine çatır çutur girmek metalden. Metal var. Metali yüksek ihtimalle kırdığımız anda ana kasaya gireceğiz. İki kapıda kırdığımızda o mantıken. Bir de garaj doru var. Kasada ise garaj doru vardır. 1, 2, 4, 6. Büyük ihtimalle bir
Bayağı malzeme ihtiyacımız var yani.
20 C4 basacağız biz kafadan. 20 C4 basınca biz bu base'e gireceğiz. Şuraya bir. Hatta şurada bir base var. Şunun canı yok.
Ahşap kapılı aslında iki tane ledlesene.
Bakacağım, ona bakacağım işte. Ahşap kapılı. Şuna bir bakalım abi 10 saniye.
Tek tek sık.
Bu ahşap kapı ya.
Tek tek.
Ama işte yanmayacak ki bu.
Tek tek sık.
Böyle yanar. Yani o çok mu istiyor? Bir dakika, taşın canı full.
Kapıya. Kapıya acaba revolver mı dayasak? Abi ölüyor.
Yanmaz çok.
Yo, revolver da.
Sıkayım mı? Dur bakayım, ok sıksam gidiyor mu?
Hayır. Revolver sık ya. Ölüyorsun ama.
Dur.
Oğlum kaç mermi üstü oluyor? Bir tane de sıkacağım.
Abi şöyle bir tane sıksam. Hocam içeriden bir şey çıkmazsa ya da üzülmem abi.
TC kilitli deme bana bak. C ile değil ya, zıpla sadece.
Zıplasa. Çıktı.
TC kilitli değil galiba.
Şunu ver Allah'ın rızası için.
Muşambayı al.
Belki bir işimize yarar.
TC kilitli değil. Hiç yükle neydi yani?
Aynen. Abi.
Kurdu. Kurdu yani.